Kripto Canlı'dan herkese merhabalar dostlar. Bugün on bir Kasım. Dün akşam Bitcoin'de sert bir geri çekilme geldi. Peki bu neden oluştu? Haberlerde ne var? Bitcoin'de bizi artık ne bekliyor? Altcoin'lerde neler yapmalıyız? Hepsini teker teker konuşacağız. Akşamki canlı yayın öncesi kısa bir rahatlatma videosu olsun diye bunu paylaşıyorum dostlar. Kanalı takip edip bildirimleri açıp beğeni butonuna basmayı unutmayın diyorum. Kripto Canlı başlasın efendim. Evet, şimdi pi döngüsü üst göstergesiyle başlıyorum videoya. Pi döngüsünde aşağıya doğru bir kırılım tabii ki de geldi. Yalnız bu şu an için korkulacak bir tablo mu? Önemli olan bu. Şu an için korkulacak bir tablo değil. Ee, bu düşüşün altında yatan asıl nedenler kesinlikle Çin'den gelen olumsuz haberler ve, e, bir balina hesabın iki bin iki yüz yedi adet Bitcoin'i sekiz yıl sonra Bitcoin'e sokması, bunları bozmuş olması mı olmaması mı? Önemli tartışmalardan biri bu. Bozup bozmadığını bilmiyoruz. İkinci bir durumda Evergrande. Evergrande'den batış iflas haberi sonunda geldi. Hisseler farklı farklı birçok yere satıldı. Bunların hepsini, e, düşüşün hemen öncesinde Twitter'dan paylaştım ve düşüşün sertleşebileceğini de bildirdim. E, daha önceki videomuzda şöyle bir şey daha paylaşmıştık. Bakın şuradan, e, kanalımıza geldiğimiz zaman dostlar, şurada bir canlı yayın paylaştık. Bakın iki yüz yirmi üç kişinin izlediği Dikkat B T C'de silkeleme geliyor adlı videomuzu bir gün önce paylaşmıştık. Ee, şunu da kısalım. Bu videoda bizi takip eden, bizi beğenen, bizimle birlikte yola devam eden Kripto Canlı ekibi bugün kazanan ekip oldu. Bu videoda tüm altcoin'lerin nereden toplamamız gerektiğini teker teker söyledim sizlere. Şimdi altcoin'leri ve Bitcoin'in son durumunu konuşacağız. altmış üç bin üç yüz olarak göstermişiz burada düşüşü ama videoda muhtemelen, e, düşüşün buralara geldiğine bir tık aşağıya, e, korkutma amaçlı düşürülebileceğini söylemişimdir. Bu kanaldan döneceğimizi kesinlikle söylemişimdir. Bunu söylemediğimi asla ve asla düşünmüyorum. Korku endeksinde de korku yok. Gördüğünüz gibi hala da aşırı açgözlülük, aşırı açgözlülük devam etmekte. Hiçbir şey değişmedi dostlar. Kripto Canlı kanalını takip etmeyi unutmayın diyerekten şimdi bugün Bitcoin'in döndüğü yer, işaretlediğimiz kırmızı alan ve nokta atış döndüğümüz yer, düşen trend bandımızdan da net dönüş yaptı.
Twitter'dan da zaten sizleri bilgilendirdim sakin olmanız gerektiğini, panik için bir nedenimizin olmadığını, Evergrande meselesinin zaten piyasaya bir düşüş sağlayacağını biliyorduk. Şimdi günlük bazda e, bir müddet satışlı geçebilir. Şu kırmızı bantta bir müddet seyredebiliriz. Piyasada yine güzel haberler var. Örnek veriyorum, rekor A B D veriler ve Bitcoin için işler değişiyor haberi. Dün bizim canlı yayında verdiğimiz altı nokta ikilik enflasyon haberi. Üçüncüsü, Amazon kurucusu Jeff Bezos'un desteklediği emlak şirketi Bitcoin'i kabul edecek diye bir haber geldi. Yeni yeni güzel haberler tekrar Bitcoin için masada. Kasım ayı hedefimizden hala herhangi bir dönüşüm veyahut da değişikliğimiz yok. Hala da Kasım ayı hedefimiz geçerli. dört saatlik tabloda da biraz daha yeşil mumlar göreceğiz. Zaten Twitter'da da yazmıştım. Yarın şu saatler aralığında Bitcoin'de yeşil mumlar görmeye başlarız diye. Tam da benim söylediğim saatler arasında mumlar gelmiş. Sabah yedi kapanışıyla birlikte yeşil mumlara geçiş gelmiş dostlar. Şimdi tek tek altcoin'leri inceleyeceğiz. Ee, bu arada Shiba'da müthiş bir alım fırsatı verdi. Söylemiştim kanalın alt bandına gelirse alırım diye. Kanalın alt bandından Shiba'yı aldım. Şu an elimde duruyor. Artık bu kanalın yukarıya kırmasını bekliyorum dostlar. Shiba'da kırılımın gelmesi an meselesi. Çok bir şey kalmadı. Belki de Bitcoin'in bu düzeltmesi sonrası yine Shiba önceliğinde altcoin rallisi başlama ihtimali olabilir. Ee, burada neden Tezos'a çıkmış onu anlamadım. Buradan başlayalım şimdi dostlar. Ethereum'da düşen trendin tam güzel yerine dokunduk. Hedeflediğimiz düşüş tablosu olan dört altı yüz sekizin altında sarktı. E, alım fırsatı verdi. Ben değerlendirdim bunu dostlar. Zaten dört dört yüz altmış dört dört yüz ellilerde benim alım emrim vardı. Hatırlarsınız videolarda. Buradan alım emrim gerçekleşti. Ethereum'u artık hanemde taşıyorum. Maker'da kanalın üst bandına tutundu. Hiçbir şekilde düşüşünü sertleştirmedi. Burada tam olarak güzel bir tutunuş sağladı. Buradan sonra Maker'ın önü çok açık. dört bin dolara Bitcoin ikinci bir kademe silkeleme yapmayacaksa Maker için dört bin dolar hedefi başlıyor demektir. Görelim adaya. Adada nokta atış mis gibi alım yapmamız gereken yeri söylediğim yerden dönüşünü sağladı ada. An itibariyle kalan yoluna devam edecektir. Tabii ki günlük bazda birazcık e, silkeleme yaptığı için burada birkaç gün konsolidasyon süreci oluşturacaktır. Belki şu altta tekrar düşen trendini deneyebilir. Burası ikinci kez alım fırsatıdır. Panik yapacağınız bir şey şimdilik yok dostlar. Ama günlükte sat sinyali var. Adada biraz konsolidasyon görebiliriz. Bugün itibariyle zaten birçok altcoin'de günlük bazda sat sinyali var. Bu güzel bir şey. Sat sinyalleri birkaç gün içerisinde tekrar al sinyaline döndüğünde kaldığımız yerden çok sert bir şekilde altcoin rallisine devam edeceğiz. A N K R'de de çok güzel bir şekilde kırmızı tablomuzdan çok hızlı bir dönüş yaptı. Hala tablonun içerisindeyiz dostlar. Bunun üstüne atmadık. A N K R'de de durum adayla aynı, bir konsolidasyon süreci başlayacaktır.
Atom'da yirmi yedi elli bire koyduğumuz desteğe neredeyse değmek üzereydi. Buradan çok sert döndü. Atom'u buradan benimle birlikte alabilen dostlar şimdiden hepinizi kutluyorum. Tam buralardan Atom dönerken ben içeri atladım. AVAX çok sağlam durdu. Hiçbir şekilde aşağıya salmadı. Bizim son yukarıdaki trend belirleyici yeşil tablomuzun dip köşesine kadar geldi. Buradan hemen sert bir şekilde topladı. AVAX'taki stopum patlamadığı için ben AVAX'ta bir işlem açmadım. Basic Attention Token'da söylemiştim. Buralar alım fırsatıdır diye birkaç gün daha konsolidasyon sürecini muhtemelen sürdürecek Basic Attention Token. Ama B A T da sert duran coinlerden bir tanesi oldu. Chiliz'de nokta atış aşağıdaki desteğimizden alım fırsatı verdi. Ee, burada ile ilgili çok mutluyum. Buradan dönüşü yakaladık an itibariyle. elli iki elli dördü test ediyoruz. elli iki elli dördün kırılımı altmış yedi elli ikiyi getirir. Ee, çok güzel bir yerden döndü Chiliz. Burada takip eden dostlarım için Chiliz'i stoplu şu bölgelerde tekrardan tutabilirsiniz. Bakın stop belirlediğimiz bölgede patlamış, aşağıya düşmüş. Ee, direnç bölgemizden tekrar yeni destek bölgemizden tekrar dönüş yapmış. Çok da güzel bir dönüş yapmış. Şimdi gelelim Komp'a. Komp'ta kanalın alt bandını denedik. Kanalın alt bandını denersek alım fırsatıdır demiştim videolarda. Tam burada alımımı yaptım. üç yüz dört dolar, üç yüz on dolar gibi bir yerden üç yüz altı dolardan aldım yanlış hatırlamıyorsam. üç yüz altı dolardan ikinci kademe alımımı komp için gerçekleştirdim. Mükemmel bir yerden alım fırsatı verdi. Bunu daha önceki videolarda defalarca kez söyledik. Komp'un müthiş alım fırsatı burası olur. Gelir mi? Gelirse direkt alırım diye. Tam yükselen trend kanalımızdan nokta atış döndü dostlar. Şimdi gelelim Dash'e. Dash'te de tam milimetrik alım yapabilirsiniz dediğim yerden dönüş yaptı. Tam kanalın alt bandından iki yüz on dolardan döndü. Buradan tekrar biz Dash'i kar olarak satmıştık hatırlıyorsunuz. Tekrar aldım. Mükemmel oldu. Çok tatlı oldu. Yine Dash'te içerideyiz. Yine kârdayız. Dash'ten daha ne kadar para kazanacağız bakalım. Günlükte düşüşte olduğu için bir konsolidasyon süreci başlatacaktır. Temkinli olun. Bu kanalın altına doğru bir stop koyabilirsiniz. Bitcoin'in ikinci düzeltmesi gelirse kanalı test edecektir. Şimdi gelelim Dogecoin'e. Dogecoin'de söylediğim bir şey vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Dün akşamki yayında söyledim. Aşağı kanal bandı keşke denese de güzel bir alım yapsak diye. Neredeyse tutturuyorduk tam olarak ama az bir üstünden dönüş yaptı. Buralardan atladık Dogecoin'e tekrar. Artık Dogecoin'de hedef yukarılar. Kanalın hala daha içindeyiz. Günlük bazda bir iki gün içerisinde al sinyalini yavaş yavaş oluşturacaktır. dört saatlikte de bugün itibariyle konsolidasyon sürecini başladı DOT. Yakından takip ediyoruz. Bu arada Shiba'da kaldıraçtayım. Shiba'yı dipten yakaladığımdan beri, şuradan yakaladığımdan beri kaldıraçtayım. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim Enjin'e hızlı bir şekilde.
Enjin'de hedeflediğimiz yerden dönen altcoin'lerden bir tanesi oldu. Şu roketimizi şöyle kenara bir yere koyalım. Tam bandın ortasından döndü. An itibariyle direncin üstündeyiz şu an. Direnci de kırdık ama tutunamadık. iki dokuz yüz doksan yediyi müthiş bir yerden alım fırsatı verdi. Buradan alan dostlarım hepinizi tebrik ediyorum. Nokta atış benim, e, yine işaretlediğim yerden dönüş sinyalini aldık. E O S'ta mükemmel bir alım fırsatı verdi. Buraya düşerse alırız dedik. Buralarda bizim alım emrimiz vardı. Hatırlı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hatta alım emrini şuradan bir teyit edeyim sizler için. Böyle hesap hareketleri, sonuçları getir dediğim zaman E O S'un alım emri çok güzel yerden vermişiz ya. Mükemmel yerden ver. Mükemmel yerden gelmiş. Baksana ya. dört beş yüz elliye koymuşuz E O S'un alım emrini. dört beş yüz kaça kadar salmış? dört beş yüz yirmi ikiye kadar salmış. dört beş yüz elliden <laughs> E O S toplamışız. Çok mutluyum. Ee, inanılmaz güzel bir yerden yine alım emrini girdik. dört beş yüz elli bandın ortası olarak girmiştik. Tam nokta atış geldi. E O S'ta da artık tekrar günlükte bir konsolidasyon süreci. Belki tekrar bu bandın şu köşelerini deneyecektir dostlar. Buradan sonra yavaş yavaş günlükte al sinyali gelmesiyle birlikte E O S'ta hedef altı dört yüz yirmi yedi ve yedi altı yüz altmış ikidir. Altcoin'lerde kazanmaya tekrardan başlayacağız. Sadece birkaç gün dinlenmeye ihtiyacımız var. Birkaç gün paranızı biraz daha, e, sakin tutun. Çok fazla işlem açmayın. Kaldıraçtan birkaç gün uzak durun. E, biraz piyasayı dışarıdan elinizdeki cash'le izleyin. Eğer işaretlediğimiz yerlerden alımlar yapmadıysanız. Fil de kanalın alt bandını bile denemedi. Yani şurada çok küçük bir yere kadar düştü. elli yedilere kadar geldi. Çok güçlü durdu fil. Filin bu kadar güçlü durmasının nedeninin altında muhakkak bir şey olduğunu düşünüyorum. Altcoin rallisinde bu sefer filden sert bir hareket gelme ihtimali çok yüksek. G R T'de de sat yerimiz burasıydı, hatırlayanlar varsa. Al sinyali de aşağıda yeşil bandın altıydı. Burayı bile kırdık aşağıya. G R T müthiş bir alım fırsatı verdi sıfır doksan sekizlere kadar. Ee, bu bandın içerisinde toplayan dostlarım şimdilik kanalın üst bandında böyle konsolidasyonu devam ettireceğiz. Şuradaki sat sinyali tablosunu silelim artık. Bununla bir işimiz kalmadı. Hızlı bir şekilde Litecoin'e gelelim. E, Litecoin'i güçlü duran paritelerden bir tanesiydi. Sat sinyalini verdiğimiz yer burasıydı hatırlarsanız. Al sinyali aşağıdaydı. Buraya kadar gelmedi bile. Çok güçlü durdu Litecoin. E, bakalım Litecoin buradan nereye kadar ilerleyecek? Günlük tabloda hala da sat sinyali vermiş değil. E, dört saatlik tabloda incelediğimizde daha yeni tekrar al sinyaline dönüştü. E, Litecoin'de beklenti an itibariyle üç yüz otuz altı nokta dokuz dolardır. Buraları bekliyoruz.
Mana'da e, ciddi kırılamayanlar, düşemeyenler listesinde. Günlükte artık yavaş yavaş Mana'da kafa kaldırma tablosuna doğru gidiyoruz. E, bandın altın noktasından nokta atış döndü. Alım yapmamız gereken yere kadar kendini salmadı bile. Öyle bir şey oluştu Mana'da da. Aslında Mana'da bir düşüş bekliyordum ama Mana'da o kadar içeride duran para var ki şu tepeden beri, ondan dolayı muhtemelen düşüşü getirmedi. Hacim hiç gelmedi burada. Ve bandın alt kısmından döndü. Alım fırsatı verdi mi? Kanalın alt bandını takip edenler için alım fırsatı verdi. Ama bizim beklediğimiz yere geldi mi? Bizim beklediğimiz yere gelmedi. Ee, şu an elimde mana var mı? Hemen bir kontrol ediyorum. Şu an elimde mana var dostlar. Yaklaşık dört yüz dolarlık bir mana var. Hala da elimde tutmaktayım. Şimdilik manadaki tablomuz bu. Gelelim Matic'e. Dün Matic'te çok üzülen oldu muhtemelen. Ben de onlardan bir tanesiydim. Matic tekrar dönüş sinyalleri veriyor. Günlükte al sinyali geldi. dört saatlikte de hala da al sinyali var. E, piyasada bir silkeleme olmazsa Matic buradan yukarı iki nokta yüz elli bire doğru emin adımlarla gitmeye başlayacaktır. Ama üzdü yani. Dün akşam Matic'in bu kadar fazla düşmesi, bu kadar sert düşmesi piyasada birçok kişiyi üzdü. Benim de kaldıraç pozisyonlarımı patlattı. Ee, içeride bıraktığım paramı patlattı mesela. Matic'ten dün güzel zarar ettik yani. Hani her zaman kazanacağız diye bir şey yok diye söylemiştim daha önce de. Ama Matic'in bu kadar salmasını ben de beklemiyordum. Beni de ciddi e, bir zarar içerisine götürdü Matic. E, şimdilik zararı geri çıkardık. Tekrar düştüğü yerden alarak stopumuz Allah'tan stoplu işlem açıyoruz. Tekrardan alarak zararımızı karşıladık. Kaldıraçtan sadece birazcık fazla zarardayım. Onun da riskini defalarca kez sizlere anlattım. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Şimdilik kaldıraç işlem açmamakta. Şimdi gelelim Neo'ya. Neo'da da mükemmel bir yerden alım fırsatı verdi. Bandın şu an üst bölgesinde oturuyoruz. Günlükte sat sinyali var. Birkaç gün konsolidasyon görebiliriz. Neo da güçlü durdu. E, bandın üst noktasından nokta atış geri döndü. Kalanın alt bölgesinden alım emri girmiştik kırk altı yetmiş üçlerden. Ben kırk altı yetmiş üçten alım emrimi gerçekleştirdim. An itibariyle kırk dokuz yine Neo'da kârdayız. O M G'de dip bölgeyi yakaladık. O M G'de de alım emrimiz geldi. Kanala koymuştuk alım emrini on beş dolarlara. Şu an on yedi iki yüzlerdeyiz. O M G'de de parayı cebe koyduk. Şu düşüşü kendi lehimize çevirmiş olmaktan çok mutluyum açıkçası. Kanalın alt bandı Shiba'da oturan şu bölgeydi. sıfır kırk altıydı hatırlarsınız. Keşke sıfır kırk altılara kadar düşse de Shiba alsak dediğimi de biliyorsunuz. Tam sıfır kırk altılara kadar düştüğünde Shiba'ya yapıştım. Bırakmadım açıkçası. Keşke şu kadar salsaydı. Buradaki desteğe kadar inseydik. sıfır kırk üç otuz birden alsaydık mükemmel olurdu ama daha büyük açgözlülük yapmak istemiyorum. Gene harika bir yerden aldık. Kanal artık kırıldı, kırılıyor. Ee, bu kanalın hedefi de yukarıda söylemiştik.
bir sıfır daha sileceğiz haneden, yukarı doğru gideceğiz diye. Şimdi Shiba'da şöyle bir beklenti oluştu. E, bu beklentiden ötürü gitmeyebilir Shiba. Daha önceki altcoin rallisi ve Bitcoin rallisini başlatan şey Shiba'nın yükselişiydi dostlar. Şimdi bu sefer de aynı ralliyi Shiba mı başlatacak diye piyasada bir dalga başladı. Eğer böyle bir durum söz konusu olur da bu sefer de Shiba yükselirse yukarılarda sıfır on, bakın üç sıfır on, dört sıfır değil üç sıfır on satıp kurtulmamız gereken bölgedir. Hatta onu dip bölgeden Fibonacci ile de çizelim. Son dip burası. Yukarıda hedef burası. Fibonacci'mizi ayarlayalım. Ya hemen hemen on bölgesine doğru denk geldi. Yani bu bölgeden satış yapmak zorundayız dostlar. Yukarıya geliyorsa bile en azından buraya stop, stopumuzu buraya çekmek zorundayız. Onu söyleyeyim. Böyle mor listemizi oluşturalım. Mis gibi dursun burada. E, hedef yukarıdaki on bir elli ise, on bir yüz elli ise muhtemelen ilk ayağı buraya gelecek. Sonra seksen sekizde konsolidasyon başladı. Belki deneyecek, belki denemeyecek. Belki insanları şu an, e, on bir elli diye psikolojik şeye sokuyorlar. Hani buraya kadar tutun, satmayın. Hedef burası diye, ama burada büyük bir satış balina grubundan gelebilir. O yüzden bizim takip edeceğimiz bölge burası. En azından stoplu bir şekilde takip edeceğimiz bölge burası. E, bugünün kapanışı gece üç kapanışı ile birlikte Shiba'da hareket bekliyorum. Onu da söyleyeyim. dört saatlik tabloda da hala da bandın içerisinde hareket edeceğini, bu konsolidasyonu sürdüreceğini gösteriyor. Uyumayın, ayakta kalın. Shiba'dan muhtemelen çok güzel bir para kazanacağız. S N X'te de tablonun altından döndük. S N X'te zaten çok fazla bir beklentimiz yok. S N X uzun tabloda beklediğimiz bir para. Hodl yaptığımız bir para. Ee, yukarıda al, sat, aşağıda al yapmadığımız bir para. Hedefimiz yirmi dokuz dolar. S N X tutmaya devam ediyoruz. Şimdilik bir problem yok. Solano mükemmel bir yerden döndü. Yani çerçevele duvara as, şiir gibi tablo. Tam nokta atış Solano'da bizim al sinyali bölgemizden döndü. Solano'yu aldık mı? Tabii ki de aldık. Kaçırır mıyız? iki yüz yirmi dolarlardan falan girdim ben Solano'ya muhtemelen. iki yüz on sekiz iki yüz yirmi dolardan girdim. An itibariyle iki yüz kırk iki dolardayız. Yukarıda hedefimiz üç yüz on yedi dolar. Bu hedefe yükselmesiyle birlikte, bu düşen takası kurumasıyla birlikte de işte Serum gibi, Ray gibi paritelerde de sert yükselişler görme ihtimalimiz çok yüksek. Serum şu an dipte oturuyor mesela. Ray'a bakalım. Ray da dipte oturuyor mesela. Bal'a bakalım.
Bakın bu paritelerden de vurgun yapacağız muhtemelen. Takip etmeye devam ediyorum. Şimdi S T X'te hala daha çanağın içindeyiz. Değişen hiçbir şey yok. Aşağıdaki destekten iki yüz otuz beşten geri döndük. An itibariyle S N X'te de günlükte sat var. Birkaç gün konsolidasyon sürdüreceğiz. Tron da sert düşen paritelerden bir tanesi olduk. İki kademeli alım sinyali vardı. Biliyorsunuz şurası sat, burası aldı. Burayla ilgili artık çıkışımızı yapabiliriz. Nokta atış demesek de belli bir yerden dönüş yaptı. Buradan alan adam şu an gene kârda. Bizim koyduğumuz tabloda son dip noktamız neresiymiş? sıfır nokta on altı yüz elli dört, sıfır on iki yüze kadar düşmüş aşağıya. Yani buradan alan arkadaşlar yine sıfır on bir olarak Tron'da kârda. E, Tron'da da yukarıda hedefler sıfır on sekiz olduğu sürece bir sıkıntımız yok şimdilik. Direnç sıfır on iki iki yüz seksen altı dirence kadar bir yükseliş beklentisi içerisindeyiz. Günlük tabloda Tron'da konsolidasyon olacak paritelerden bir tanesi. Uniswap hala da kanalın içinde devam ediyor. Bu bir düşüş değil Uniswap için. O yüzden hodullamaya devam. X L M soruyordu birçok kişi. X L M bizim al sinyalimizin çok altına indi. E, takozun içine geri girdi ama tekrar üst bölgesine attı. Kanalda tutunuyor. Şu an bizim al bölgemizde. X L M içinde dört saatlik tabloda şöyle detaylı bir inceleme yapacak olursak şayet muhtemelen son dip ve son tepedeki Fibonacci çizgisinin al sinyallerinin içerisindeyiz. Şöyle son tepeye girdiğimiz takdirde karıştırda da evet tam olarak altmış bir sekize tutunmuş, otuz sekiz kırk sekize tutunmuş bir X L M var. Buranın altına kırmadığı sürece bir sıkıntı yok. Birkaç gün X L M'de şöyle bir konsolidasyon süreci görmemiz çok çok normal. Gelelim X R P. X R P'de düşüşün sert olacağını, aşağıdaki desteğin bir nokta on yirmi dokuz olduğunu söylemiştim. X R P'de buraya kadar bir düşüş geldi. Kanalın tam üst bandı olan bir on iki yirmi üçten döndük X R P'de. Ee, şurası bizim takozumuzdu. Burası sağlam dur takozuydu. Şu an orada duruyor. Kanalın üst bandına tekrar attı. Sat bölgesi de burasıydı. Nokta atış sat bölgesinden de döndük. An itibariyle burada belirlediğimiz tüm tablo X R P için çalıştı dostlar. Şimdi X R P'de günlük ve dört saatlik tabloda tekrar al sinyallerinin gelmesini bekliyoruz. Günlükte birkaç gün bu takozun olduğu çizgide şöyle bir konsolidasyon oluşturabilir. Daha sonra hedefimiz yukarılar. Ee, şöyle şunları da biraz genişletelim. Tezos var. Tezos'ta da durum hala da fincan kulp. Fincanın içerisinden dışarı çıktık ama geri toparladı. beş beş yüz doksan iki ve altı alımdır demiştim. beş beş yüz doksan iki de desteğine kadar indi ve buradan alımımızı gerçekleştirmiş olmaktan da mutluyum. Ee, şurada bu videoyu paylaşmaktan, bu videonun iki yüz yirmi üç görüntüleme almasından çok mutluyum dostlar. Keşke daha fazla kişiye ulaşabilseydik bu videoda. Ama olsun. Burada da birçok kişiyi uyardık. Doğru yerlerden alım fırsatı sağladık dostlarımıza. Şimdilik benden bu kadar. Akşam saat tekrar yedi buçukta canlı yayında görüşürüz. Gelişebilecek tüm haberleri ben Twitter'dan sizlerle paylaşıyor olacağım.
Beklemede kalın, izlemede kalın. Pozisyonu olan arkadaşlarım pozisyonlarını stoplu bir şekilde korusun. Pozisyona giremeyen, çekinen, korkan, nakitte kalan, keşte kalan dostlarım birazcık daha sabretsin. En azından Bitcoin günlük tabloda tekrar bir al sinyali üretene kadar bekleyin. Buralarda ufak ufak tekrar altmış dört binler denenebilir. Lütfen e, cash'te olan dostlarım bizi YouTube'dan ve Twitter'dan takip etsin, bildirimlerimize özen göstersin ve acele etmesin diyerekten yayını sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Akşam canlı yayında görüşürüz. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın dostlar.